Avrupa sahnesinde Türkiye adına mücadele takımlarımızın UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi'ndeki performansları, ülke puanı sıralamasında Türkiye'yi Çekya ile aradaki farkı azaltarak ilk onda tutmayı sağladı. Galatasaray ve Beşiktaş galibiyetle sahadan ayrılırken, Fenerbahçe'nin güçlü rakibi karşısında elde ettiği beraberlik değerli bir puan kazandırdı. Ancak Başakşehir'in aldığı farklı mağlubiyet puan sıralamasında istenmeyen bir etki yarattı. Beşiktaş'ın zaferi ve VAR müdahaleleri. Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi'nin 3. haftasında deplasmanında aldığı 1-0'lık galibiyetle önemli bir başarıya imza attı. Maçın ilk yarısında Lyon'un attığı gol VAR tarafından ofsayt gerekçesiyle iptal edildi. Aynı şekilde Lyon'a verilen penaltı kararı da VAR incelemesinin ardından iptal edildi. İkinci yarıda Gedson Fernandes'in golüyle Beşiktaş, turnuvadaki ilk puanlarını alırken rakibi Lyon'u mağlup etti. Bu galibiyet, Beşiktaş'ın moral kazanması ve Türkiye adına değerli puanlar eklemesi açısından büyük bir öneme sahipti. Fenerbahçe'nin mücadelesi ve beraberlik. Fenerbahçe, Ülker Stadyumunda İngiltere Lig devi ile karşılaştı. İlk yarıda Eriksen'in attığı geriye düşen Fenerbahçe, ikinci yarının başında En-Nesyri'nin golüyle eşitliği sağladı. Kadıköy'de baskılı bir oyun ortaya koyan Fenerbahçe, galibiyete ulaşamasa da güçlü rakibi karşısında elde ettiği bir puan, Türkiye'nin UEFA sıralamasındaki konumunu korumasında katkı sağladı. Galatasaray'ın gollü galibiyeti. Galatasaray, İsveç temsilcisi Elfsborg'u 4-3'lük skorla mağlup ederek haftayı galibiyetle kapattı. Maçın ilk yarısını 3-0 önde tamamlayan sarı kırmızılı ekip, oyun içindeki düşüşlere rağmen maçı kazanmayı başardı. Galatasaray'ın bu galibiyeti, hem puan tablosunda liderliğini sürdürmesine hem de Türkiye adına önemli bir puan getirmesine vesile oldu. Başakşehir'in şok yenilgisi. Başakşehir, UEFA Konferans Ligi'nde Celje karşısında 5-1'lik farklı bir yenilgi alarak turnuvadaki ilk iki haftayı puansız kapattı. Maçın henüz başında geri düşen temsilcimiz, rakibinin etkili hücumlarına karşı koymakta zorlandı. Bu sonuçla birlikte Başakşehir'in aldığı mağlubiyet, ülke puanına olumsuz yansıdı. Ülke puanı ve Türkiye'nin sıralaması. Temsilcilerimizin elde ettiği sonuçlar, Türkiye'nin UEFA ülke puanı sıralamasında Çekya ile aradaki farkı azaltmasını sağladı. Türkiye, bu hafta sonunda puanını 38.300'e yükselterek sıralamadaki 10. sıradaki yerini korudu.